İzmir Milletvekili Hüsmen Kırkpınar'a aittir. Buyurun Sayın Kırkpınar.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, on üçüncü madde üzerine İYİ Parti grubu adına söz aldım. Genel kurulu saygıyla selamlarım. Teklifin on üçüncü maddesiyle yüz doksan üç sayılı kanunun geçici yetmiş ikinci maddesinin birinci ve dördüncü fıkralarında değişiklik yapılmak istenmektedir. Değişiklikle ilk fıkradaki sporcu ücretlerinin sabit oranlarda tevkif suretiyle vergilendirilmesine ilişkin uygulamanın otuz bir on iki iki bin yirmi üç tarihine kadar olan süresi otuz bir on iki iki bin yirmi sekiz tarihine uzatılmaktadır. Dördüncü fıkrada ise geçici yetmiş ikinci maddenin uygulanmasına ilişkin usul ve esasları belirlemeye Hazine ve Maliye Bakanlığı yetkiliyken tevkifat oranlarını artırma ve azaltma yetkisi Cumhurbaşkanı'na verilmek istenmektedir. Değerli milletvekilleri, Hazine ve Maliye Bakanı daha adil bir vergi sistemi ve verginin tabana yayılması konusunda çok ciddi adımlar atacaklarını ifade etti. on üçüncü maddede tam olarak bakanın sözünü teyit eder niteliktedir. Sporcuların kazançlarına tevkifat usulüyle vergilendirme uygulanırken taban kesim diyebileceğimiz asgari ücretten biraz daha fazla ücret alanlar yıl içerisinde bir üst vergi dilimine girmekte, gelirlerine oranla daha fazla vergi ödemektedir. Bu durum vergi yükünün adaletli ve dengeli dağılımı ilkesiyle ters düşmektedir. Bu maddeyle her bir vatandaşımızın hakkı aynı ölçüde gözetilmemektedir. Bu yüzden sporcuların vergi muafiyeti sürelerinin uzatılmasını sağlayan bu maddedeki düzenlemeyi kabul etmiyoruz. on üçüncü madde için bizim önerimiz geri çekilmesidir. Toplumun beklentisi süre uzatımı değil, vergide adaletin sağlanması, verginin ödeme gücünü belirleyen gelir, servet ve harcama olmak üzere üç unsurun dikkate alınarak vergilendirilmenin gerçekleştirilmesidir. Biz bakanın aksine servet vergisi uygulansın, vergiler tabana değil tavana yayılsın istiyoruz. Değerli milletvekilleri, otuz farklı mevzuatta değişiklik yapan bu torba kanun teklifinde yok yok. Denizcilik, il, ilçe seçim kurulları, vergi mevzuatı, petrol kaçakçılığı, çek yasası, konut kredileri, çalışan emeklilere ikramiye, yöneticilere huzur hakkı ve cezalar gibi pek çok farklı alan düzenlenmiştir.
Komisyondan geldiği gibi genel kuruldan da aynen geçmesi beklenen tekliflerin eksik ve sakıncalı yönleri oluyor. Alelacele getirilen her teklifte şaibeli ne var diye bakmak durumunda kalıyoruz. Geçmişte her türlü usulsüzlüğe çanak tutan uygulamalar ve bugünkü uzlaşmaz tavır bizi maalesef haklı çıkarıyor. Torbanın ihtivası bakımından vergi istisna ve muafiyetlerinin azaltılarak sermayenin daha fazla vergilendiriyor olmasını önemsiyoruz. Fakat bu amaca hizmet etmeyen yap işlet devret projelerindeki K D V istisnasının beş yıl boyunca uzatılması ve servet transferleri olan kur korumalı mevduat gelirlerinden sağlanan vergi istisnasının uzatılması gibi maddelerde de maddelerde yer alıyor. Deprem felaketinden dolayı vatandaşımıza ek motorlu taşıtlar vergisi ödetildi. Fakat kur korumalı mevduattan vazgeçilen vergi miktarı iktidarın telaffuz ettiği rakamla yüz milyar lira. Bu ne periz, bu ne lahana turşusu dedirten bir durum yaşanıyor. Değerli milletvekilleri, dikkat çeken bir diğer husus yasama organı olan meclisin etkinliğinin zayıflatıyor, zayıflatılıyor olmasıdır. Meclis tarafından çıkarılan yasalara yetki alınıp Cumhurbaşkanı'na veriliyor. Kararların tek kişinin iki dudağı arasına bırakıldığı, bakanın, bürokratın ve kurumların etkisiz hale geldiği, tek kişinin kontrolünde olan bu sistem dünyanın hiçbir yerinde yok. Cumhurbaşkanı'nın çok fazla yasama gücüne sahip olmasıyla parlamentonun yasama fonksiyonu baltalanıyor. Bu durum anayasanın uygulanmasını da zorlaştırıyor. Her türlü müzakere, fren ve denetim mekanizmalarından yoksun, dünyada emsali olmayan bir sistemi yaşıyoruz. Bu husustaki endişelerimizi bir kez daha dile getiriyor, genel kurulu saygıyla selamlıyorum.